Satır başından mutlu günler, mutlu haftalar sevgili seyirciler. Başkentin siyasi gündemi oldukça yoğun. Bir yandan A K P içerisindeki tartışmaları merakla e, izliyor e, Ankara gündemi. Ama bir yandan da mecliste bütçe görüşmeleri devam ediyor. İşte biz bugün satır başında bu konuya odaklanacağız. E, bütçe aslında e, programımızın vesilesi olacak ama Türkiye'nin e, ekonomik tablosunu masaya yatıracağız. Yine bir parlamenter konuğumuz var. Ee, Sayın Aykut Erdoğdu, C H P İstanbul Milletvekili ve Meclis Kit Komisyonu üyesi.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi üyesi. Hoş geldiniz, günaydınlar efendim.
Hoş bulduk. Günaydın.
Ee, vesilemiz aslında bütçe, öyle evet. söyleyelim. Ee, siz de parti grubunuz adına iki gün önce e, kürsüden e, konuşma yap, bir konuşma yaptınız.
Evet.
Bir tablo çizdiniz, bir çerçeve çizdiniz aslında. E, ve Türkiye'nin e, uyguladığı ekonomik politikanın aslında bir merkezin siparişi, bir program olduğunu evet. ve aslında siyasi bir program olduğunu vurguluyorsunuz. İsterseniz iki bin on iki bütçesini konuşarak başlayalım diyorum.
Evet.
Tekrar altını çiziyorum. Bir fotoğraf çekin bize. iki bin on iki için nasıl bir bütçe hazırlamış A K P iktidarı bize?
Şimdi e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki bütçe tartışmaları aslında hükümetin siyasi, ideolojik ve ekonomik uygulamalarının değerlendirdiği makro bir bakış demektir. A K P'nin aslında iki bin on iki bütçesine baktığınızda önceki bütçelerinden çok farklı bir anlayışı yok. Belirli bir sermaye grubunu koruyan, geniş halk kitlelerini ezen, e, insafsız bir bütçe programı olduğu için de hem kurumlar nezdinde hem de geneli nezdinde biz bütün gücümüzle muhalefetimizi göstermeye çalışıyoruz. Ve bütçenin detay kalemlerine baktığınızda da bir kaynak transferi mekanizması görüyorsunuz. Ve e, aslında Türkiye'de anlaşılamayan ekonomik düzende bunun üzerine kurulu görülüyor. Şöyle ki bir iki bin iki metaforu üzerinden A K P on yıllık e, siyasi e, savunusunu bir iki bin iki yılı metaforu üzerinden götürüyor. Çünkü iki bin iki yılı Türkiye'de bir kriz yılı. Ve aslında baktığınızda bin dokuz yüz seksen iki bin arasındaki bütün kötülüklerin son noktasıdır iki bin iki yılı. Onun içinde bazı ekonomik göstergeler son derece kötüdür. İşte e, milli gelir rakamları kötüdür. İşte baktığınızda e, insafsız uygulamaları vardır bir takım ama bazıları son derece gerekli olduğu için vardır. Ve A K P bütün e, siyasi tezini bu iki bin iki yılı rakamlarıyla karşılaştırarak gider.
Aslında o koşullar değil midir aynı zamanda A K P'yi iktidar yapan, o koltuğa oturan?
Evet, yani iki bin iki öncesi sürecin yarattığı bir partidir A K P. Aslında baktığınızda on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinin sonucudur Adalet ve Kalkınma Partisi.
on iki Eylül bin dokuz yüz seksen hareketi Türk soluna karşı yapılan bir hareket olduğu için ve Türk solunu entelektüel tezlerle çürütmek mümkün olamadığı için devlet eliyle yaratılmış siyasal bir harekettir. Adalet ve Kalkınma Partisi ve öncesinden de Milli Görüş Hareketi. Ancak Milli Görüş Hareketi ile Adalet ve Kalkınma Partisi hareketi arasında temel şöyle bir fark var. Adı üzerinde diğeri milli bir görüştü. Yani kısmen emperyalizme biraz da baş kaldıran bir görüştü. Ama bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren yenilikçiler kanadı ayrılınca Adalet ve Kalkınma Partisi'nde, yani evet, bu siyasi gömlek çıkarmak aslında baktığınızda işte Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, siyasi sırrının da açıklanmasıdır.
Gömlek çıkınca.
İşte o bin dokuz yüz doksan yedi yılından itibaren Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika ziyaretleriyle başlayan ve o siyasi gömlek çıkardık denen aslında milli görüşün milli kısmının atılıp işte bir emperyalist görüşle birlikte hareket etmesi sürecidir.
Hı hı. Ekonomik pro- programı da o temel çerçevede ilerledi.
Evet, yani
iki bin on iki şey iki bin iki yılı aslında dediniz e, bütün verilerin dip yaptığı dönemde üzerine ne eklerseniz ekleyin zaten başarı tablosu ortaya çıkacaktır mantıken baktığınızda.
evet. Evet. Kesinlikle.
E, bugüne geldiğimizde iki bin ikiden daha ekonominin e, daha iyi olması istemiyorsanız bile kendi kendine daha iyi olacaktı zaten.
Ama iki bin iki yılı metaforunda anlamamız gereken şöyle bir şey söz konusu. iki bin iki yılına sebebiyet veren en önemli faktörlerden biri e, Özal sonrası Anavatan Partisi'nin güttüğü ekonomik program aslında A K P'ninkiyle benziyor. Ondan sonra üzerine